Diktim meyveler meyveye doldu.
Devam et anne.
Öldük demiş gari.
Devam et. Hı.
Ha?
Söyle söyle.
Söyledim gari.
Ne, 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 ne. Yüksek yüksek tepe.
Ellerine el vurmasınlar.
Enler,
Uçan da kuşlar.
kuşlar mani olur.
Neden unuttuk? Olsun. Ben annemem babama köyümü özledim de çır çır çır.
Ben öz.
Candaşlar camiden geliyor da o ne ya? O da görüyor da bir şey alıyor gari. Başını bir de örtüyorlar gari öyle alıp.
Bedava şey almak için o değil mi?
Bunlar ne çocuk çocuklar gibi o girdi ana.
Yazma. <laughs>
Gel.
Alın siz de alın.
Buradan sonra darda yollar.
<laughs> Ulan ya.
Ben de o zaman ben çıkacağım. Nasıl güzel değil o el çırpıyorlar gari. Bir de o da kadın güzel dersi o kadar şey kırıyorlar.
Hem annemi hem babamı.
Güzel de kırılır değil mi?
Evet evet anneanne.
Ha güzel ya. İçin her şey koyuyorlar işte.
Aynen. Nasıl?
Şeker koyuyorlar. Ne gibi bir şey koyuyorlar amanla.
Bu da hepsinden koyuyorlar herhalde.
O gibi. Göğe geçtik.
Kahpe gençlik.
Ha?
Kahpe gençlik.
Geçti, geçti, geçti. Gençlik bitti bildin mi? Hani dünya güzeldin der, gençliğin gitti der. Evvel güzeldin, herkes seviyor. Şimdi seven yok gar deniyor gari gençlikte de. Şöyle neler gitti kim bilir kocanasın oraya çok gider. Şehre besar var ya.
Sevem onu. O da onu sever mi?
Seve acı onu varsa ki ekmek yediniz kocan der o. Yedik ne var bu var. Allah gelirsine çay var çaylar sevdi ne varsa yedir ben yemem. Hadi hadi ye. Bu ne utanır yemezdin de derdi Cavidan.
He.
Ben yerim.
Söyleyeceğim şarkı.
Ha?
Bir şarkı daha söyle hadi.
Söylemeyeceğim gari ne söyle.
Söyle hadi ya.
İstanbul'dan gelin aldım. Gelin değil dert aldım dedi.
<laughs> Aynen.
Cavidan öyle derdi ana. Olmamız işte arpek de purçak çıktı. <laughs> İçi olsak çıktı Cavidan'ı. Olacak hep yürüt seçil. Bir kız olmayacak demiş.
Nasip anneanne nasip.
Ha?
Nasip bir de el getirir, gel getirir.
Ne?
Hint'ten bilmem neden var ya, bildin mi sen onu?
İşte seninki de oluvesi almayı değil mi?
Yemen'den.
Bir dolu dolu bir de eşekler düşmek yerde olursa.
Olur olur inşallah.
Olacak mı?
Olacak.
Konuşuyor mu?
Konuşuyor.
Konuşuyorsun ya yani. İsmet bu konuştum konuşmadı kimden İsmet. De? İsmet.
Bilmiyoruz galiba.
Kim bilir.
Olsun.
Hayırlısı ber, hayırsız öt. Ne edelim? Bunu tas et, bunu tas et demiş.
Değil mi?
Koca öldüğünden tas edelim demiş. İyi olacak tas koy. Değil mi?
<laughs> Senin keyfin yeri geldi.
İyi olacak böyle. Geldi.
Aldın mı?
Aldım.
Öpeyim ben.
Adam ta tuvaletine düşmüş.
Anneannem benim ya.
Evin içinde iyi.
İyi bari anneanne.
Sandilmeyi bir Nevzat bulmuş. İyi atmamış çöpe.
İyi.
Çöp, bir çöp atmam değil mi?
Olsun.
Hı. Bu kadar portakal yedi.
Olsun anne, yemeyeyim mi?
Ufacık zaten değil mi yesin.
Evet, ye gitsin.
Niye dağılıyorsun, seviyorsun, uyuyamıyorum ben çok.
Sen de.
İsmail gelir bir çok al koyuyorum. Beni ev götürdü.
Hı,
Ben götüresim gel kavga ediyor bu benimle. Sen ev götür demedim. Gelen alıp gidiyor derdin ana. Gelen yiyor derdi. Sen götürsen derdin.
tamam.
Ben yesim gelmiyor derdim. Kavga ederdin. Sen git pazarı derdi ana. Sen para vermez ben aldı yazdırır benim üstü der. Ben yazdırırım ona. Bu vaz ben taş kırdı karın.
Olsun.
Getir veriyorlar ana. Çekiyorlar. Dayın diye veriyor. Şirket var bir ülke sanıdan. Muz, elma, portakal ne varsa ne. Yazar amca dayım. Getir veriyor. Varkan ben ne alayım?
Aynen.
Bunlar beni kavga ederdi. Gezge pazar bir şey almazsa gezge derdi. Ben gezmem derdim. Ben utanırım ben derdim ben de.
Hem annemi hem babamı ben köyümü özledim.
Özledim. Evvel bir kuş varmış, ver kızılbek, vatanım vatanım demiş. Varmışmış vatan bakmışlarmış, kızıl diken üstüne varmış. O gün ben <laughs> nereye varım bakalım. Öyle.
<laughs> Götüreceğim anne seni. Hafta sonu götürer dedim.
Sonra durdurmayız, çok durdurma.
Anne bir gün işte yine o yani hiç gitmemekten iyi değil mi?
Bir gün duruyorum can bir gün. Hiç bitmedi. Bir şey görmeyin, görmeyin. Evvel adam koca varmış sabah kadar donaradım dedi gibi hiçbir şey görmüyor onu.
Olsun.
Allah sende. Akşam git sabah gel.
Ah,
Bundan ne arayayım ben? Sen de.
tamam. Bir ara 3 gün gidelim.
Öyle edelim.
Köye bir daha kar yağ.
Bir yoksa bir hastalığı verdim. Bir hastalığın hastalığı benim buldu. Amın koydum hastalığı benim buldu.
<laughs> Anne sen yemek yemezsen böyle olur işte.
O zaman öyle oldu. Bak, nankör kara.
Yiyecek mi?
Tavası gelirin, tavası gelin, bunlar gelme. Tavasdan bakıdırın gideriz. Oğlum tam oraya gelmen gari.
Hayır. Sen hastaneye kayıt yaptırdın ya.
Ha.
Anneme hemen bilgi geldi, haber geldi.
Kim dedi size?
Telefonla mesaj geldi.
Kim getirdi?
<laughs>
Kim getirdi? Hadi aman değil. Geç tavası geldi, tavası bakmadılar. Ne dediler, bir şey dediler. Geç gittik, sabah tavası baktık, gidiverecektik biz köye. Öyle. Benim şeker yükselmiş zaten. <laughs> Şey, tansiyon. Canımda bir şeker vereceğim. Bir şeker. O müsevir şeker oluyor bir.
He, sen de yemeyeceğim demedin mi?
Vayfı gibi ama.
Hiç yemeyeceğim demedim. Verdim verdim.
Anneanne.
Acı ağzım geliyor diye fikir getirdi.
Hı.
Verdim yedim. Tam zararım gelecek. Verdim yedim. Onun bir şeker yükselmiş.
Allah Allah. Evet.
Artık bu şeker yükselmiş. Serum evvel takıldı.
He.
Sonra bir daha taktılar bir yaşta. Evvel takılan geç tüketti. Yani az az olsun dedi. Sonra tez döktü oldu. Yine geldik. Yine olmadım. Tavası getirdi İsmail. Tavası bak olsa cavurun adamları geri gelecekti. Bundan geri gelmen kalanam. Çok gelmen gelsem tutun zaman. Böyle de olmaz ha.
Anneanne tamam ama ya sen de abartma yani. Burası senin evin ne güzel bak.
Evet bak. Bu kadar. Bu kadar.
Zoba yok bir şey yok. Sıcacık.
Yok mu benim odunum yok. Dolup duruyor.
E uğraşmayın hiç.
Yakmam. Uğraşmam, yakmam ben. Odunum ben kendim evde olsam benim bakırlarım dolu olmam ama. Kendim oradan da ben bakırımda odunum ben alıgel damın içinde.
Kim kaldıracak onu?
O kadar bu yaslamam ben. Allah. Cicim içsi kocumu ben öyle. Allah.
<laughs> Allah. Ben kendi işimi hallederim de.
Ha?
Ben kendi işimi hallederim de.
Etmem sen kendi etim, kendi göbeğim keserim. Odunumu şeyim mi, kabuğum mu, odunumu çıram da orada. Çırı vardı, nereye koymuş? Çıram vardı benim damın içinde. Çıram olmam hiç. Böyle de olmaz ha.
Değil mi? Bunlar da var ya.
Ha?
Anne ben bir şey diyeyim sana.
Bir şey ne diyeceğim ben?
Ben göndermeyin anneannemi dedim.
Öyle mi dedik?
Ee,
İyi. Açık durdum gitmem garana. Sonra açık her şey etmem. Taç domat biber belmem azıcık ocak.
diktik ya.
Tamam.
Nerede domates böleceksin sen?
Köyütü vermem.
Ne yapacaksın oraya?
Dikmem.
Ne dikeceksin?
Domat biber dikmem onu ben. Elin eline bakacağım ben. El gelecek verecek diye. Böyle bak hele gar yana.
<laughs> Anneanne kıştayız daha.
Caviden öyle vaktinde
Bu zaman domates mi dikiliyor?
dikilmez de azıcık şey oldu mu ocakta tütün ocağından beraber beleni.
He. Şey mi yapacaksın? Fidanı mı dikeceksin?
Ha, fidan be, tohum beleyeceksin o işte biber tohum, patlıcan, biber.
Tohum. E yapalım.
Onlar zaman ne var?
Benim var burada. Şey. Gap var.
Nereden aldın?
Çarşıdan aldım ben.
Olsun köyü derim ben, köyü gari. Dadı gitti gari dadı. Dadı gitti gari dadı. İlk köyün köpeği unuttu beni.
<laughs>
Öyle ya bu kadar da olmaz ha.
Mike mı vardı? Bir köpek vardı Mike.
Ha?
Mike mı vardı? Fransızlar köpek. Ne onun adı?
Köyün köpeği unuttu beni.
Unutur.
Unuttu vallahi köpek yatıp da beni de.
<laughs>
Nereye gitti bunlar gari? Market borem getirecekler yoksa.
Paşa Bahçe'den bir şey gelmiş A101'e.
Ha? Niye o gelmiş gari?
Bir şeyler ucuz.
Bir şey de batırdın o. Kek ettin mi? Kek kapağı şey kek şişesi varmış.
Kabı. Hmm.
Kek şişesi alınacakmış.
Sen de alıverelim mi?
Ha öyle bir onu kopar sokarsan aman diye kek etti de öyle batır, kek eti batır. Kek etmez bilmeyen anne. Doğrudur epey zor batar.
Emet Anne vardı. Biliyor musun sen Emet Anne'ni?
Ha?
Emet Anne'ni biliyor musun?
Kime mi gani?
Emet, Emet.
Aha.
O çok güzel kek yapardı.
Her şey bilir evet, çok bilir.
Değil mi?
Çok bilir nasıl.
Yumuşacık kek yapardı. Cevizli susamlı.
Yumuşacık eder. Ceviz her şey olurdu gari. Et de yeni, dik de yeni. Tez ölü et de yeni.
Evet.
De benim bil nasıl severdi gari her şey. Razımız gari derdi. Oraya vardım yatırası gelirdi gari de. Ben börek edeceğim derdi. Börek ekmeği yiyelim diyordu. Gitme yatalım bu orada derdi gari. Tez ölüverdi. Şimdi vacige olmuyor onu. Şimdi mesela Metin yengem evde dost geçini gitmemiz.
Evet.
Tez ölüverdi gari, tez ölüverdi. Nasıldın? Halamızın kendi kanımızdan çok can acırdı. Tez ölüverdi koca Metimiz. Şimdi tarla kimin gar kimin orada.
Bilmiyorum. Anneanne ben de bilmiyorum.
Ben bir koca tarla bir baştan bir başa gadeyim.
Bilmiyorum ben hangi tarla var.
E ben olsam bilmem, sormuyor, sormuyor. Varıverdik melik ayak olurdu gari, ne edeceğini bilmezdi gari.
Aynen. Ohohoho.
Öyle dedi gari beni. Dursun gel tane aileni alıverirmiş de.
Hmm.
E de. Öyle dedi, para ver veriyorsun de, çok vermiyoruz dedi. Onlar o parayı bilen almaya razı dedi. Dursun'a. Ne kadar tok gözler biraz mı dedi. E sen parayı ne edecekler Metin yengeciğim dedi.
Seni mi anlatıyor bunu?
Ben deyiverdim. Ben deyiverdim. Severdik birbirimizi de.
Evet.
Laf anladım da. Ne kadar tok gözlü dedin. Hani 10 lira veriyorsun de verecek olun demek diyeyim alma ben bizim paramız var derdi dedi. Hiç aç gözlük etmedi derdi gari. Nevzat alıvere gelirmişmiş. Tez ölüverdi gari koca Metimiz. Tez ölüverdi. Nasıl yedin? Bu evler kaldı. İzmir'de vardı evde.
Bilmiyorum ben İzmir'i.
E ben bilmiyorum İzmir'den Halil Osman'ın karısı gitmiş de Tülüsen'in anası doktora.
Hmm.
Onlar ama dedi. Bu yemek yiyen evini görsen hayır dedi gari ben. Görmedim evlerine. Kaldı her şeyler kaldı. Her yer sen ortadın mı değil mi?
Hmm.
Gitti. Bu görsen evini de.
Olsun ama her yakı bizim olsun hani.
Ne öyle da yok ne dese gidip varır zaten.
Daha dur bakalım ya.
Ha?
Dur bakalım.
E, dur bakalım belli mi olur gidilmem mi? Hatmeşçe biliyor musun? Bakkal Süleyman Gacıoğlu'nun içinde evcezler vardı.
He.
Onun bilen ölmüş bak bu. Biliyor musun Bakkal Süleyman'ın karısını Hatmeşçe?
Hmm. Yok adını bilmiyorum. Adam biliyor musun?
Bilmiyorum. Süleyman'ı biliyorsun değil mi?
He.
Karısı da akrabamız bizim ha.
Senin akrabandır. Senin komşun ya değil mi?
Ali'den önce. Ha, o benim komşum.
Senin komşun.
Hem karı da akraba. Karısı.